Yazınca.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's birin yeni bölümüne hoş geldiniz. Doğrusu yeni bölüm değil de ilk bölümüne.
Yeni de ilk bölüm. Ben varım yanında.
Cemal var. Söylemiştik önceki videomuzda e, yapacağız diye Five Nights at Freddy's.
Aynen. Yüzde yüz, yüzde yüz dedik hatta.
Evet.
Şimdi çekiyoruz.
E, başlayalım. Sesi kızdık.
Bismillahirrahmanirrahim. Kızdık mı?
Evet, sesi kıstık.
What?
E, oyun çok korkunç.
Çok korkunç oyun gerçekten.
Bakalım hemen şöyle. Freddy falan.
Neredeler şu an?
Şu an Freddy, Foxy falan hepsi buradalar.
Aha bu tamamdır. Şu an en uzaktalar. Bak bakayım. Ya.
Şu an yanlarımızda hiç kimse yok. Yanımızda kimse yok.
Bak kapı sesine geliyor.
Foxy buradan çıkıyoruz.
Bunlar hala burada takılıyor.
Ee, Fa
Tövbe estağfurullah.
Freddy ile şey kalmış.
Ayhan yapma. Işığı açarsan bak bunlar gidiyor. Gördün mü? Elektrik şeyin de var.
Arkadaşlar çok kork.
Işığı açma tamam mı Ayhan?
Önemli olan şuralara bakmak arkadaşlar. Çünkü buralarda
Bak oğlum yakınlardan falan geliyorlar mı? Şurada kim? Aha bak. Ayhan geliyor. Kamerayı kırdı. Kamerayı kırdı bak Ayhan. Foxy geliyor.
Hayır, Foxy buradan geliyor.
Hayır oğlum baksana oğlum kamera kırıldı. Düzeldi. Bak gördün mü? Oğlum bak baksana lan şey bitiyor oğlum. Işık bitiyor. Açma oğlum onları açma. Bitiyor ışık oğlum. Baksana bitiyor bak.
Ondan mı?
Bak bakayım.
Saat bir zaten.
Arkadaşlar şu an korkuyoruz.
Çok ses çıkıyor ya. Bak böyle çok iyi değil mi?
Aynen.
Bismillah. Şu an Freddy.
Üç, üçe bak.
Freddy burada mı? Ha, değilmiş.
Üçe bak bakayım. Buradalar daha bunlar çıkmamış. Üçe bak.
Hani üç nerede?
Üç. Yok tamam. Altıya bak bir de.
Ha, oyundan çıktık arkadaşlar, özür dilerim.
Özür dileriz. John şeyde devam edelim. Bak şey diyor. E, ışığın şeyi var yani böyle. Elektrikli yani anladın mı? Işığı açma.
Arkadaşlar oyuna baştan başlamak zorunda kaldık.
Evet. Aç.
Oyun on dakika olacak.
Arkadaşlar eğer e, beş like gelirse Five Nights at Freddy's dördü çekeceğiz. Değil mi Ayhan?
Ben like gelmese de çekeceğim ben onu. Çünkü çok güzel o. Bir, bir çektim.
Ama e, yani şey beş like gelirse hemen çekeceğiz yani. Anında çekeceğiz. Gördüğümüz anda değil mi Ayhan?
Aynen.
Ayhan onları yapma bak elektrik gidiyor Ayhan öyle.
Ee, arkadaşlar
Kameralara bakınca da elektrik gidiyor haberin olsun.
biliyorum. Hızlıca bak bakmaya çalışıyorum da.
Tıklayınca zaten işte. Oğlum bak like'ları tıklama oğlum ya.
Buradan birisi çıkarsa
Ha öyle değil oğlum zaten. Kameralardan gelecek yani zaten. Öğreniriz gelse de.
bu karama kamerada
Oğlum bakma bakma bak elektrik gidiyor oğlum öyle bir şey yapma bak sakın. Ver bak. Hiçbir şey tıklama. Ba basma oğlum ışıklara.
saat bir oldu. altıda bitiyor arkadaşlar.
Hani bir, bir gün bitiyor.
Bilmeyenlere söyleyeyim.
Altıda gündüz olduğu için bunlar canlanamıyor. Arkadaşlar eğer bu, e, ikinci geceye geçemezsek bize kızmayın. Oyun çok zor çünkü.
E oğlum bak basma lan artık şu ışıklara. Basma basma. Ver, versene bakayım.
Tamam.
Dur bakalım.
Çabuk hızlı yap, hızlı. Bundan da gidiyor.
Şu an oha geliyor bak. Beşten geliyorlar.
Hayır, gelmiyorlar.
Oradalar işte. Kimse yok burada.
Hayır.
Bunlar hala burada takılıyor.
Burada.
Aha. Yok yok tamam hepsi buradaymış. Korktum ya. Tamam bunları kapatalım mı?
Bir kere light. Ay dora basma.
O zaman elektrik gidiyormuş. Her türlü gidiyor ki oğlum elektrik. Baksana her türlü gidiyor.
Bak şu an gitmeyecek. altmış dokuz. Hiçbir şeye basma.
Gidiyor.
Ya o zaman istediğimiz kadar kullanalım.
Aynen istediğimiz kadar bassak ya. Ama bak bunlardan farkındaysan daha hızlı gidiyor elektrik.
Arkadaşlar şu an o kadar korkuyorum ki.
Yapabildiğimiz kadar yapalım işte. Boş ver elektriği değil mi? Yapabildiğimiz kadar yaparız. Kapatsana kapıyı.
Niye kapatayım?
Ha doğru.
Gelmediler ki.
Yakınlaşınca. Ama bakmadığın sürece bir anda gelebilir. Aha dur bir dakika. Ha tamam. Görüntüler fazla net değil bak.
Ya adamlar bunun filmini de çıkaracak. Film olursa oyun çok süper olur. Ve arkadaşlar iki bin on altıya girdik ya şu an.
Aynen.
iki bin aa, gece ay saat üç oldu.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu an altımıza gidebiliriz.
Bak bakayım. Aynen bak elektriği bak. Kameralarda kameralara bakma oğlum fazla. Kameraya bakınca elektrik daha hızlı gidiyor. altıya kadar ışığımız bitmemişsin.
Evet.
Ama bak buldum bak. Şu usage ne, usage ne kadar yüksek olursa o kadar elektrik gidiyor bak. Işığı açıyorum bak iki tane birden gidiyor. Kap kapıyı kapatıyorsun iki tane birden gidiyor, anladın mı? Daha çok.
Bak buna yapıyorum, iki tane oluyor.
Bunun aynen. Daha çok. Oğlum ışıkları açma yani.
Cemal şimdi sen oyna, sıra saat dört.
Işıkları açma. Ben yaparım dur bir dakika. Önemli olan şuralar ya.
Bir dakika şuraya bir...
Aa.
Ah, Freddy gitti.
Freddy geliyor. Dur bakayım.
Şurada olması lazım Freddy.
Bakalım bir dakika bir saniye şuraya bakalım. Aha buraya gelmiş.
Aa, burada Freddy.
Aynen yaklaşıyor bak.
Oha, kameralar gitti.
Oha kamera kırıldı. Kamera kırıldı. Ayhan lütfen oyna. Ayhan bana niye gösteriyorsun lan? Abi şu Ayhan bir tane tokadı çekeceğim şimdi.
Ben de göre bak.
Ama bak birlikte bakalım.
Allah!
Aha gidiyor bak hepsi gidiyor. Oğlum geliyorlar baksana lan.
Oh, oh, kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Doğru, doğru.
Ya gel buraya gel.
Doğru de. Doğru kapat. Doğru kapat.
Hayır gelmediler daha. <laughs>
Dibinde salak. Yan odada salak o.
Ha, burada da. Nerede o?
Salak şurada lan şurada. Dibinde salak.
Hani?
Aha geliyor. Kamera kapattığın anda gelecek aynen. Bakma Ayhan.
Oh, Allah burada. Saat beş. Bakmıyorum hiçbir şeye. Arkadaşlar.
Ayhan kapıyı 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 kapat lan.
<laughs> Yasak ama. <laughs> Allah. Bekle ışığa bir bak.
Tamam bırak bırak boş ver. Kapattık tamam. Ayhan. Ayhan.
<laughs>
Bakma. Şöyle yapalım.
Saat kaç? Saat kaç?
Beş.
Hala beş mi?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar.
İlk gün bitir. Arkadaşlar.
Yeah! Kazandık.
Allah canım.
Oynayalım. Adara adara adara.
Allah canım.
Herkes patlıyor herkes. O o o.
Çekil adam kopma herkes.
O o o. Arkadaşlar bir bölümün de sonuna geldik.
<laughs> Aynen.
Görüşürüz.
Kısa oldu dersek olmadı.
Bay bay.
yedi dakika kısa değil yani. Hadi görüş görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.